E, doğum kontrol hapı e, nedir bir özetlemek gerekirse doğum kontrol hapı e, östrojen ve progesteron hormonlarını içeren e, hormon ilaçlarıdır. Bir de doğum kontrol haplarının sadece progesteron hormonu içeren başka bir grup daha vardır. Doğum kontrol hapları dünyada bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri e, bir koruma yöntemi olarak e, önemli bir seçenek halinde e, ciddi bir e, nüfusa hizmet eden ilaçlardır. E, sıkça tercih edilmesinin en önemli nedeni e, çok yüksek bir etkinlik e, sağlaması ve yan etki insidansının, yan etki ihtimalinin düşük olması. O e, durum itibariyle de kadın doğum hekimleri itibariyle, kadın doğum hekimleri tarafından sık tercih edilen ilaçlar kategorisini almaktadır. E, sadece endikasyonlar, yani gebelikten korunma endikasyonları, kullanımları dışında e, yan etkileri kabul edilebilecek bir takım etkileri aslında bizim için bir avantaj sağlamakta ve bu sayede pek çok hastanın tedavisinde bu ilaç grubu kullanılmaktadır.